Herkese merhaba. Hepinizin bildiği gibi e-Ekstre ürünü Logo'nun Connect modülüyle çalışan ve Türkiye'deki tüm bankalardan veri almanızı sağlayan bir üründür. Bu videomuzda e-Ekstre ürününün satın alınma sürecini ve kurulum aşamasında nelere dikkat etmemiz gerektiğini konuşacağız. Öncelikle sipariş.elogo.com.tr'ye giderek aylık, günlük veya yıllık olarak e-Ekstre hizmetini satın almanız gerekmektedir. Aylık alımlarda sistem hesabınızdan 30 kontür düşer ve bir ay boyunca sınırsız dosya alabilirsiniz. Yıllık alımlarda da sistem yıllık olarak hesabınızdan 300 kontür düşer ve bir yıl boyunca sınırsız dosya alabilirsiniz. Sipariş.elogo.com.tr'de hizmete ekledikten sonra mükellefin yapması gereken ikinci işlem, çalıştığı bankaya gidip ben Logo'nun Connect modülüyle çalışan e-Ekstre ürününü almak istiyorum demesidir. Bankaya müracaatınızdan sonra banka size bir FTP ya da SFTP adresi ve bu adrese giriş yapacağınız kullanıcı adı ve şifresini verecektir. Bu işlem bankadaki işlemler sonlandırıldıktan sonra Logo tarafında gerekli lisans alımları ve lisans yenileme işleminden sonra Connect SYS'ye gitmeniz, mevcut çalışma alanı üzerinde sağ tıklayıp çalışma alanı güncelle adımından geçmeniz gerekmektedir. Çalışma alanı güncelle adımından geçerken dikkat edilmesi gereken nokta, bankacılık kullanmayacağım kutucuğunun işaretli olması, eğer işaretliyse daha doğrusu işareti kaldırmanız gerekmektedir. Ve buraya dialogo.com'a, yani ekranda gördüğünüz adrese giriş yaptığınız mail adresi ve şifrenizi girmeniz gerekmektedir. Dialogo.com'a üyelik ücretsizdir ve sizler tarafından yapılmaktadır. Üyeliği tamamladıktan sonra dialogo.com'a giriş yapıp mutlaka ve mutlaka üyelikten sonra burada bir firma kaydı oluşturmanız gerekmektedir. Dialogo.com'a üye olup burada bir firma kaydı oluşturduktan sonra Connect'te çalışma alanı güncelle adımından geçip dialogo.com'a üye olduğunuz mail adresi ve şifreyi bu alana yazabilirsiniz. Daha sonra ileri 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 diyerek normal bildiğimiz standart çalışma alanı güncelle işleminden yine geçebilirsiniz. Connect'te bu işlemi yaptıktan sonra Connect Exe'de seçenekler altında doküman parametrelerinde e-Ekstre ürününün sistemde, daha doğrusu kullandığınız Connect modülünde aktif olup olmadığını anlayacağınız alan elektronik hesap özeti bankacılık parametrelerinin gelip gelmediğidir. Eğer bu işlemleri yaptıktan sonra elektronik hesap özeti bankacılık parametreleriniz seçenekler, doküman parametreleri altında gözüküyorsa artık e-Ekstre kullanımına başlayabilirsiniz. İlgili alanın elektronik hesap özeti parametreleri penceresinin altında bulunan bağlantı türü, bağlantı yolu ve sağa doğru devam ettiğinizde kullanıcı adı ve şifre alanlarına bankadan aldığınız bilgileri girmeniz gerekmektedir. Bankanın size verdiği FTP ya da SFTP adresi, bankanın size verdiği kullanıcı adı ve şifreyi girdikten sonra kaydet diyerek bankacılık menüsü altında posta kutusu alanından artık gönder al diyerek bankadan tarafınıza iletilmiş günlük hesap hareketlerinizi içeren text formatındaki dosyaları içeriye, yani Connect modülünüze alabilirsiniz. E-Ekstre ürününü kullanırken tarafınıza bankadan gelen dosyaların nasıl kaydedileceğini ve ürünle ilgili daha fazla detayı içeren doküman ve webinarlarımıza dokümana docs.logo.com.tr altında, e-çözümler altında Logo Connect, destek dokümanları ve e-Ekstre dokümanından ulaşabileceğiniz gibi e-Ekstre ile ilgili geçmişte yaptığımız kayıt etme, ERP'ye veri aktarma, bankadan gelen veri aktarma ile ilgili detaylara da YouTube'daki elogo Destek kanalında webinarlar menüsü altından e-Ekstre webinarından ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder, iyi çalışmalar dileriz.